KİTVAK dünden bugüne bu kente, güzel İzmir'e çok değerli hizmetler vermiş, büyük yatırımlar yapmış değerli bir vakıftır. altmış milyon lirayı aşan yatırımlarıyla İzmir'in gözbebeği bir sağlık vakfıdır. Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi, Ege Üniversitesi Konuk Evi, KİTVAK Konuk Evi, dokuz Eylül Üniversitesi Konuk Evi ve şimdi de e, Kitvak'ın çalışmalarını taçlandıran yeni bir projenin açılışında birlikteyiz. KİTVAK bu son projesiyle e, hasta çocuklarımıza ilaç olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu proje e, Trakya'dan Akdeniz bölgesine kadar, Marmara, Ege, Akdeniz bölgesine kadar tek merkez olacak olan Bilge Uysal Hücre İşleme Merkezi'ni Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi ve Ege Üniversitesi Çocuk Hastanesi'nde hizmete sokacaktır. Bu çocuklarımıza daha kaliteli bir yaşam sunmaktır aynı zamanda. Çocuklarımız Amerika'daki yaşıtlarıyla aynı tedavilere, entegrasyon olduğu için aynı tedavilere sahip olmuş olacaktır. Bu bizim için çok değerlidir, çok kıymetlidir. Çünkü bu bölgenin Bilge Uysal, KİTVAK Bilge Uysal Hücre İşleme Merkezi tek merkezidir. Bununla tüm KİTVAK ailesi olarak bağışçılarımız, aktif komite üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz ve mütevelli heyetimizle büyük onur duyuyoruz ve Kitvaklı olmaktan çok mutluyuz. Bu projeyi hayata geçirmemizde bize can suyu veren ve engin bir desteği bize sunan çok değerli, saygıdeğer Norm Holding Onursal Başkanı Sayın Nedim Uysal'a ve bizim bu projeyi iki milyon liranın üzerindeki bu projeyi hayata geçirmemizde elimizden tutan, bize destek olan tüm bağışçılarımıza tek tek ayrı ayrı sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle çok değerli yönetim kurulumuza, icra komitemize, mütevelli heyetimize, aktif komite üyelerimize, KİTVAK çalışanlarına ve Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi ile Çocuk Hastanesi'nin çok değerli doktorlarına. Onlar her zaman çocuklarımızın şifa bulması için canla başla çalışan çok değerli Doktorlardır. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Ve Kitvak'ın düsturu şudur ki, bu dünyayı sevgi ve iyilik kurtaracaktır. Biz de çocuklarımıza şifa için sevgi ve iyilikle bu yolda devam etmeye, yürümeye devam edeceğiz. İyi ki KİTVAK var, iyi ki birlikteyiz ve hep birlikte olalım. Çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor Serap Aksoylar, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin öğretim üyesiyim. Çocuk doktoruyum. Çocuk hematolojisi ve onkolojisi bilim dalında çalışmaktayım. Aynı zamanda bu bilim dalı içerisindeki kök hücre nakil merkezinin medikal direktörüyüm. Evet, çocukların kan ve kan hastalıkları ve kanser tipi hastalıklarının her türlü tedavisini yapan aslında gelişmiş bir merkeziz. Burada bu tedavi hizmetlerinin içinde önemli bir kalemde çocuklara kök hücre nakli yaptığımız bölüm ya da kök hücre nakli tedavisi. Bizim bu projemiz, Kitvak'la ortaklaşa yürüttüğümüz aslında kemik iliği nakli yapılan çocuklarla ilgili. Şimdi kemik iliği nakli ya da kök hücre nakli işi biraz komplike bir olay. Ama tedavi başarısını özellikle bazı hastalarda ciddi oranda arttırıyor. Onun için de kaçınılmaz bir tedavi oluyor. Genellikle de kök hücre nakline gelen hastalarımız aslında başka tedavi şansı olmayan hastalar oluyor. Onun için bu tedaviyi uygun koşullarda, uygun standartlarda yapmak çok önemli. İşte bizim bir hayalimizle başladı bu. Biz dedik ki eğer kök hücre naklini daha iyi bir standartlarda, daha kaliteli olarak yaparsak kök hücre nakli sırasındaki ölüm oranlarını da azaltabiliriz hastalarımızda ve çocukların iyileşme şansını arttırırız. Bunun için ne yapmamız gerekir? Dünya standartlarında tedavi hizmeti vermemiz gerekir. İşte bu hayalimizle Kitvak'a gittik. E, ve de e, onların e, bu projeye destek vermeleriyle de bugün çok mutluyuz ki bunu e, hayata e, geçirmek üzereyiz ya da geçirdik e, diyebilirim e, size. E, şimdi e, burada yaptığımız nedir e, Kitvak'la e, beraber? Aslında e, bu kök hücre nakli işinde e, iki ayrı e, bölüm var. Bunlardan bir tanesi hasta ki bu hasta dediğim gibi genellikle ölümcül hastalığa sahip bir hasta. Diğer tarafta ise bir sağlıklı verici var. E, ve bu sağlıklı vericiden e, toplanan bir kan ürünü var. Ve bütün mucizeyi bu kan ürünü yaratıyor aslında. İşte e, burada hedefimiz E, sağlıklı olan vericileri en iyi koşullarda, onun sağlığını hiçbir şekilde tehlikeye atmadan bu kök hücre ürününü en iyi koşullarda toplamak birinci hedefimiz. İkinci hedefimiz bu toplanan ürünü, kan ürününü hastamıza verinceye kadar uygun koşullarda, standartlarda saklamak, işlemek e, ve de daha faydalı hale getirmek hasta için. Üçüncü kısmı da hasta kısmı. Hastaya iyi bakmak, ona en iyi koşullarda en iyi tedavileri vermek e, ve e, bu hücresel ürünü de hastaya verdikten sonra, yani kök hücre naklini yaptıktan sonra başarılı bir sonuç elde etmek. E, işte bu üç aşamada da standartları dünyanın en gelişmiş ülkelerinin standartlarına eriştirmekte hedefimiz. Bunun için birkaç ayrı şeye ihtiyacımız vardı. Bunlardan bir tanesi altyapı eksikliklerimizdi. E, şimdi içinde bulunduğumuz ünitemiz e, işte toplanan hücresel ürünü işlediğimiz, sakladığımız bölüm ve gerçekten burası dünya standartlarında bir laboratuvar haline getirilmiş oldu. E, toplanan kök hücre ürünü e, buraya e, özel bir e, kapıdan ya da geçişten e, geçiyor, steril alana geçiyor. Orada steril alan içerisinde işleniyor. İçerisindeki gerekli olan hücreler ayrılıyor. E, işte gerekli laboratuvar testleri yapılıyor. Daha sonra da uygun koşullarda e, saklama alanına alınarak e, hastaya verilinceye kadar uygun koşullarda saklanıyor. E, bu süreç içerisinde ortaya çıkan enfekte ürünler de gene ayrı geçişlerle e, üniteden dışarı e, çıkarılıyor. E, yani ürün güvenliği anlamında maksimum e, korumayı sağlamış bulunuyoruz. Burayı e, şeye geçirerek, hayata geçirerek, bu bölümü hayata geçirerek. E, onun dışında e, tabii ki e, hastaların yattığı servis katında da eksiklerimiz mevcuttu. Örneğin bulaşıcı bir e, e, mikrobik hastalık e, olan bir hastayı diğerlerinden izole etmek önemliydi. E, onun için e, özel bir oda e, servis içerisinde yapıldı. Ee, onun dışında bu hastaların özel koşullarda havalandırmaya sahip mikropsuz ortamlarda yatırılması gerekiyor. Ve de e, bütün e, hasta yataklı yatan hasta servisindeki bütün işte havalandırma sistemleri özel steril e, hale getirilmesinde e, ciddi bir e, tadilat projesi uygulandı bu süreç içerisinde. E, tabii ki dünya standartlarında e, bir iş ortaya koymak için sadece altyapı değişiklikleri yeterli değildi. Bunun için e, dünyadaki uluslararası standartlara da e, uygun e, olduğumuzu kanıtlayan bir akreditasyon belgesi almak hedefimiz.
E, şu anda, e, başvurumuzu henüz yeni yapıyoruz akreditasyon için. Çünkü koşullarımızı sağladık. E, ama, e, bu akreditasyon, e, koşullarının diğer ayaklarını da, e, işte ekibin bilinçlenmesi, eğitimi, gerekli dokümanları uygun koşullarda hazırlaması tabii ki bizim işimizdi. E, biz de işin o kısmını tamamladık ama mali destek getir-, e, gerektiren, e, altyapı, e, tadilatında akreditasyon için aidatların, e, ücretlerin ödenmesinde, e, KİTVAK yanımızda oldu hep. E, bu projenin hayata geçmesi, e, bize neler kazandıracak, çocuklarımıza neler kazandıracak? Bir kez daha vurgulamak istiyorum. E, e, kesinlikle e, tedavi gören, e, çocukların ölüm oranları azalacak. Yani daha fazla çocuk iyileşecek, e, hastalığından. E, onun dışında, e, vericiler, e, daha güvenli, e, güvende olacaklar, e, kök hücre vericileri. E, üçüncü olarak da, e, dünya standartlarında bir hücresel tedavi hizmeti, e, vermiş olacağız biz. Bu projenin hayata geçmesine destek veren KİTVAK'a, KİTVAK Yönetim Kurulu'na ve de bu projeyi, e, tamamlaması için KİTVAK'a bağış yapan tüm bağışçılara gönülden hem kendi adıma hem çocuklarımız adına hem ekibim adına hem de üniversitem adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ben e, Profesör Doktor Savaş Kansoy, Ege Üniversitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları e, öğretim üyesiyim. E, bilim dalı olarak da pediatrik Hematoloji Onkoloji bilim dalı içerisinde e, yer alıyoruz. E, kurulduğundan beri de bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri e, hem kuruluşunu e, gerçekleştiren hem de e, sorumluluğunu yürüten e, öğretim üyesi olarak e, çalışmalarıma bugüne kadar devam ettim. Benim için çok mutlu e, günler bu günler. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ege Üniversitesi Pediatrik Kemik İliği Kök Hücre Nakil Ünitesi'ni e, kurmak üzere e, geldim ve başladım. E, geldiğim yıl bir yatakla e, transplantasyon e, işlerine başladık. O zamanlar çocuk kliniği altıncı katta, ana binada altıncı katta e, bir bütün olarak e, yer alıyordu. Tek yatakla başladık. O sene içerisinde ikinci bir yatak daha açtık. E, daha sonra e, Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi içerisinde yer alan çocuk onkoloji ve e, yeni yapılan kemik iliği nakil ünitesine e, taşındık.
iki bin dört yılında, e, bu taşınma işlemi gerçekleştirildi, e, ve aynı yıl, e, Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırıldı, e, merkez. E, daha sonra istikrarlı çalışmaları, düzenli çalışmaları ve donanımı ile yaptığı transplantasyonlar ile iki bin yedi yılında Avrupa Transplant Birliği tarafından akredite oldu, e, ünitemiz, merkezimiz. E, ve o günden beri, o günlerden beri, açıldığından beri hiç kesintisiz olarak, e, istikrarla, e, devamlı çalışan ve üreten bir merkez olarak, e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sonraki yıllarda transplantasyon sayıları giderek arttı. E, Çocuk Hastanesi içerisinde de bir ünite kuruldu. Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi'nden farklı olarak. Ve bu iki merkez on altı yataklı, e, pediatrik bir, e, kemik iliği kök hücre nakli merkezi olarak kamu, kamuda, yani resmi sektörde yer alan en büyük pediatrik merkez haline geldi. Ve transplant sayılarımız giderek arttı. E, bugün yedi yüz transplant sayılarını geçmiş durumdayız, e, şu anda. E, mutluyuz bugünleri gördüğümüz için. Hepimize hayırlı olsun.
Merhaba, ben Doktor Gülcihan Özek. Çocuk hematolojisi ve onkolojisi uzmanı olarak Pediatrik Kök Hücre Nakil Merkezi'nde uzman hekim olarak çalışmaktayım. Servisimizde on adet HEPA filtreli pozitif basınçlı hasta yatağımız bulunmakta. E, KİTVAK'ın bu projesi e, kapsamında tüm odalarımızın HEPA filtresi ve pozitif basınçlı sistemi, bütün basınç ayarları ve oksijen sistemleri, ısı sistemleriyle beraber yenilendi. Tüm odalarımızın otomatik sistemle ısılarının takibi, basınç ve oksijen durumlarının takibini KİTVAK'ın bu projesi kapsamında düzenli olarak takip etmekteyiz. Ayrıca C C kriterleri gereği servisimizde olması gereken negatif basınçlı odamızda bu servis ünitemizde bir yatağımız, e, negatif, hem negatif hem pozitif basınçlı olarak kullanılacak şekilde düzenlendi. Negatif basınçlı oda neden olmak zorunda? Özellikle solunum sistemi kanalıyla bulaşan hastalıklarda, e, ortamdaki enfeksiyon yükünü azaltmak ve diğer odalara ve personele bu, e, enfeksiyonun yayılmasını önlemek amacıyla negatif basınçlı sistemli bir oda mutlaka ünitemiz içerisinde olması gerekmekte. Bu negatif basınçlı odada sıfır nokta üç mikron boyutundan da daha küçük partikülleri içeren mikroorganizmalar düzenli olarak saatte on, on iki, on beş sirkülasyon uygulanarak odadan temizlenmektedir. Aynı zamanda düzenli olarak basınç ve nem takibi de bu odalarda yapılmaktadır. Böylece solunum yoluyla bulaşabilecek enfeksiyonların başka hastalara, personele bulaşması engellenmekte. Aynı zamanda oda içerisindeki de mikroorganizma yükü hafifletilmektedir.
KİTVAK Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi Çocuk Kit Servisi ve Çocuk Hastanesi'ndeki Çocuk Kit Servisi'nin tüm tadilatları, banyo tuvalet e, tadilatı, iç e, mobilya dekorasyonu, dolapları, camların değişmesi, e, tüm boya badanası da bu proje kapsamında yenilendi. Aynı zamanda çocuklarımızın e, odalarında hoşça vakit geçirebilmeleri e, amacıyla Yalım Öztin adına yapılan kampanya kapsamında oluşturulan e, bütçeyle hazırlanan oyun platformları bütün odalarımıza ayrı ayrı konuldu.